Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Brawl Stars'ın 3. bölümünü çekiyorum. Bir haftadır kanala video gelmiyor, bunun farkındayım. O yüzden bugün bir telafi videosu atacağım. Bugün görev yapacağız. Bolda 8 maç oyna ve mega kutu açacağız. Hadi başlayalım. Video 10 dakikanın üzerinde olacak. O yüzden izlemeye kalın ve abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Aşağı sesini açayım. Biraz açayım. Gel buraya, hop aldım. Buradan da kaleye sokarım ve gol. Pro game olmuş. Şu an size ne kadar geliyor sesi duymuyorum ama. Hoppa. Al onu, al onu, al onu. Tamam. Gel gel gel. Hadi at ya Sibel. Atsana. Hah. Sibel Q K Q. Hop, 2 maç sonra. Bir dakika. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars oynuyorsanız benim klanım burada. Önce kulüp araya diyoruz. Buraya geliyoruz. YT TR boşluk SLODİER yazdım, ilk ben çıkıyorum ve buradan geliyorsanız katılım. Sadece davetle aile dostu ve 0 kupa isteyen kişi gelebilir. Bu şahıslar kulüpten çıkıyor. Bir daha almayacağım bunları. Batmış. Neyse hadi girelim bir el daha. 2 dakika oldu şu an video. İnşallah sesim doğru düzgün geliyordur. Şöyle alayım. Size ben çop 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 geri. Bas ultine helal. Dümdük ilerle. YBC mi lan? Gerçek YBC değil, onu hepimiz biliyoruz. Lan ben şunu al şuraya at. Gol yedik. Yok, yemedik, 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 yedik. Bu Allah kahretmeyin ya. Şuradan şöyle al. Ben niye ölüyorum her seferinde? Panzehir. Bu adam geçen bana da geldi dedi. Bir şunu önemeyecek yanında ışınlanayım. Ne, öleceğiz ne olacak? YBC top kendi kalene at. Vallahi dediğim yaptı.
Ben bu Shelly'den nefret ediyorum savaş topundan. Ultiyi basıyor basıyor basıyor. Bırak gol yedik. Ona yemedik. Lan. Ruski. Dışarıdan sesler gelebilir arkadaşlar. Ama benim yapacağım bir şey yok. Lan öldük öldük öldük. Of. Bu arada PUBG Mobile videoları da gelecek yakında. Aslan baba. Gol yedik. Çık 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 ya. Gol yedik. Bunlar hala burada mı? Ben şuradan tek hesaplaşma gireyim. Üf, yenildik. 4 dakika olmuş video. Şöyle şuraya alayım ben. Agario videosu iyi izlendi arkadaşlar. Hem de bayağı iyi izlendi. Hop alayım gel buraya. 23 görüntülenme neydi? Hayır. 23'tü galiba, hatırlamıyorum. 25'ti galiba. Şöyle gideyim ben. Baksana demek bir pusucu çıktı. Sen alacaksın beni. Cücük. Cücük. Beni asla alamazsın. Uzaktan belki alırsın ama yakından asla. Gelsene buraya yakışıklı. Hı? Şurada şu şeylerimi doldurayım. Çift atacağım. <laughs> Çift attım. Aa, yam. Diye içtik şunu da şunu da gel. Gelin lan buraya. Aldı. Neredesin lan siz? O şunu alayım ben. Lan gel buraya. El Primo bozuntusu. Baba. Hani şunun yanına ışınlanayım. Gelsene buraya lan. Şimdi beni alacaksın. Yok yok kıyamam. Kıyamam kıyamam. Kartonumuzu aldık buradan. Bir maç. Şimdi başla. Bir şey geldi. Ha, büyük kutu galiba ve evet büyük kutu geldi. Hem mega kutu hem de büyük kutu açacağız. İnşallah bir karakter verir. İnşallah efsane verir inşallah. Supercell duy sesimi efsane ver bana. Ben şimdi şuradan direkt şunu öldüreyim. Ana kaçıyor lan. Sen beni alamazsın.
Sen beni alacaksın ya. Mita. Nita mı Mita mı? Bilmiyorum, şu iki yeter bana, ortaya gideyim ben. Ortada dedim direkt dört yük. Tak tak tak. Şunu da al. Neye geliyorsun? Lan öldük. Tamam 753 senin ben. Say lan. Lan. Yazıklar olsun Supercell. Kötü Supercell. Al, 7 dakika olmuş video. Oy, ortada 4 yük var ve yanımda Jackie var. Jackie ben seni alırım ki. Ya geber lan. Multi doldurduk. Ems. Duydunuz mu? Ems Style diyor. Mustafa. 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 Mustafa bir canım falan bir olsun. Geber Mustafa. Buradan beni izliyorsan selam Mustafa sana. Sen beni alacaksın. Oy kıyamam. Oy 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 oy. Kadın emojisi. Neredesiniz lan gevşekler? Yürü git lan gevşek. Aa. Neyse saymıştır yani. Saydıysa yaşadık. Evet saydım. Bir kutumu al. Evet biliyorum. Evet, şunu şuradan alalım. Mega kutumuz da geldi. Hemen şuradan. Şöyle ücretsiz de alalım. Ana 30 taşlık bir Nita var. Bayağı 30 taşlık kostüm gelmiş. İlk baş ben büyük kutuyu açacağım. Hop, Bismillahirrahmanirrahim. Okşuyoruz büyük kutuyu. 49 yazdı. Poh çıktı. Hop gel buraya. 6 yazdı. Karakter Rosa. E niye anlam kaldı şimdi? Lan dükkan niye yeniliyor? Ne oluyor? Gel şuraya Cimoş. Gel lan. Kız gel. Lan hevesini göndereyim. Gelmesin gelmeye çok umurumdaydı sanki. 500'lük yok mu hiç ya? Alper'im 5 maç kazan tamam. 5 maç kazanırım değil mi yani arkadaşlar? Ondan sonra bir kostüm alırız.
Ben oğlum 2 saat top elime geldi. <clears throat> Ay balgam var boğazımda. Vırr. Hırlama lan El Primo. Tıkşın. El Primo lan adı onun. Lan basma içine. Aha öldürdük. Yeni hesap. At yeni hesap. Geri zekalı mal. Neyse ben atarım. Ultimi de doldurdum. El Primos. Hadi bu gol mü yedik lan? Uy, uy. Son anda. Ben senin koruyucunum. El Primo. Alamam. Yeni hesap gol attı. Yeni hesap. Önce ben şuradan tekrar oyna diyeyim. De kaç dakika oldu ya? 10 dakika. Ben bunu 15 dakika falan yaparım. Yürüyün gidin lan. Ben o 20 taşı alacağım. Oha lan. YBC gerçek değilsin biliyordun ha. Oha lan kaçlık adamlar geldi. Lan öleceğiz öleceğiz öleceğiz. 6 can 6 can 6 can. 6 canım var. Gel lan buraya. <clears throat> Korona. Oyunum sana girsin inşallah korona. Killer. Lan oğlum siz olmayın ben. Siz kimsiniz lan? Ha kimsiniz siz? Kimsiniz lan siz? Gerizekalı ya. Kaç adamlar geldi bize? Alın oğlum. İlla ben tek hesaplaşma mı gireyim? Bunu mu istiyorsunuz? Çift girdim. Tek hesaplaşma giriyorum lan. Var mı lan? Hop. Oo, ortada dört yük. Şuradan gidelim. Bu benim 7 yan hesabım. Yani yedek hesabım. O hesaba bir şey olursa şunu al. Sen Nita'yı mı öldürmeye çalışıyorsun lan? El Primo bozuntusu. Tamam, seni öldüreceğim. Seni ben öldüreceğim Nita.
Lan lan lan. Sinek ya. Üf. Kaşındırıyor elimi. Ya uf. Ben ne yapsam ne yapsam. Bizim Serhat var. Önerilenleri ekle ekle. Önüne gelen ekle. Bu arada tekrar kulübümüzü göstertiyorum. Burada bizim kulübümüz. Bu benim ana hesabım. Burada 6000 kapıldık. Burada Elbram var. Elbram 545'e düştü. Bir tek o hesabı geçelim diyeceğim de geçmeyeceğim. Kaç oldu? 33.728. Davet kime? Hiç kimseye davet gönderemem. Eda gel buraya. Kupa katak seninle. Hı. Çift açayım. Geri zekalı kız, yemin ediyorum ya. 600 kupayı görünce gerçek. Ben bu arada çok hesabım kapatıldı. Ben oyunu 3 yıldır oynuyorum. Bayağı bir hesabım kapatıldı. Ben hala neden olduğunu anlamadım. Hesaplarım neredeyse. Aa, yeni hesap açtım. Bir tane Leon hesabım vardı. O gitti. Hani ölü yok. Öldük. O vardı. O da banlandı. Leon'u bildiğin Leon'u vardı. Hatta 7 level Leon'du o. Bir hadi ben geleyim. Şimdi yedim sizi ben. Lan oğlum yemez miyim lan ben şimdi sizi he? He? Yemez miyim ben şimdi sizi? Gelin lan. Gelin lan. Lan gelme abla, abim abim abim. Abim gelme lan. Sen kime şekil yapıyorsun lan? Sen kime şekil yapıyorsun lan? Gel lan. Diğer arkadaşın nerede? Aha burada. Sen gel, sen gel. Sen gelsene buraya lan. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Kime şekil yapıyorsunuz lan siz? He? Sen gel, sen gel. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gel sen buraya. Gel sen nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Ha? Allah. Siz adamı kızdırmayın lan. Yoksa dayak yersiniz. Tamam 753. Bu nerede lan? Bizim klan. Ben şunu çağırayım bizim klana. Oha lan. Şu adamdaki şansa bak kalkıyor. Selam. Selam. Şu an videodasın. Merhaba diye şunu. Benim kulübüme gel.
YouTuber. Daha olmadık ama olacağız yani. YouTuber. Kaç dakika? Birazdan izlersin kendini. 16 dakika olmuş. Biraz bir dakika. YouTube TR SLODİER. Hemen gel sen de bizim kulübe. Şimdi sana da şuradan yetki verelim. Neredesin sen? Sen busun galiba. Evet. Şuradan sana doğru doğru. Telif ettirmez. Abone ilk baştaki 18 abone olduk. 8 aboneli. İlk başta 18 aboneli. Ve birazdan izlersin kendini. Tomar 753. Sen nereye savaşçıları var? Benim kaç tane savaşçım var? 10 tane. Onun kaç tane? 8 tane. Arkadaşlar bu arada benim ID'm burada. Beni eklemek isteyenler varsa. Bir de ana hesabımın ID'si burada. Eklemek isteyenler varsa. Dur yazayım, baktın mı? Baktın mı? Tuna. Ben şu Tuna'yı da çağırayım. Bir daha zaten yürü. Tuna gel, videodayız. Tuna gel şuraya. Bizim semt. Tuna bakıyorum. Ok. Ya. Tuna kardeşim özür dilerim de malsın ya. Yemin ediyorum malsın. Benim klanım böyle. Bu arkadaşın hesabı gitti Supercell ID'ye bağlamadığı için. Şu onu da tarayı ben çıkartayım. Bizim Yusuf. Baktın mı diyek. Baktın mı? Agar i o videosu var.
İyi 10. İyi 10 oldu neyse. Ben sen lan oğlum niye reddediyorsunuz lan? Hayatınız şansınızı kaçırıyorsunuz. Ha şimdi ünlü olacağım, gideceğim bir yerlere. Hemencik bana istek atacaksınız ya. Kanka baktın mı? Hadi ama ya. Üf, zamanı 19 dakika olmuş. 20 dakikalık video. Hadi size kıyam olsun. 20 dakikalık video. Yükselt şunu. 26 seviye. Yükselt. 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 Say time but I need your friends. Hadi ama. Hadi ama. Ama. Çıktı. Parmaklarımızı sokuşturalım. He. He he he. Gelecek herhalde birazdan arkadaş. He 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 he. Ben bir karakter seçeyim. Daryl. Benim diğer hesabım Daryl, ben buradan. Ben diğer hesabımda Daryl'i ben 555 yaptıydım. Şey düştü. 525'e düştüm. Bir maçta kaybettik. Hadi gel silahları tokuşturak. Tıkşın tıkşın tıkşın. Hah yazıyor. Yazıyor. Tıkşın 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 tıkşın. <laughs> Ay ay ay. Belki de şu an videodayım. Video selam yazın. Ama hiç kimse yok kulağımda. Gerçekten YouTuber mısın? Evet. Evet. Hatta şimdi izle videonu videoyu ve abone ol. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu sevdiyseniz beğenmeyi, kanalımı daha çok böyle videolar gelmesi için abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.